Osmanlı İmparatorluğu'nun babası Osman Gazi bin iki yüz elli sekiz yılında Söğüt ilçesinde doğdu. Babası Ertuğrul Gazi, annesi Hayme Sultan'dı. Osman Gazi yuvarlak yüzlü, koyu tenli, ela gözlü ve kalın kaşlı uzun bir adamdı. Omuzları oldukça genişti. Osman Gazi yirmi üç yaşında bin iki yüz seksen bir yılında Söğüt'teki Kayı Obası'nın liderliğine geçti. Çok iyi bir binici ve eksimciydi. Osman, Mahsultan ile evlendi. Mahsultan ile Osmanoğulları Orhan babasından sonra bey oldu. Osman Gazi'nin askeri başarıları. Tahta yükselişinden sonra kendi etrafında birkaç Türkmen grubu topladı ve Selçuklu birinci Alaaddin Keykubat ile işbirliği yaparak Bizanslılara karşı savaştı. Ayrıca Osman Bey ve obası Bitinya bölgesinde, yani günümüzdeki Bursa, Bilecik, İznik yörelerinde güçlenmek için yerel çatışmalarda bulundu. Samça Çavuş, Konur Alp, Akkoca, Aygüt Alp, Gazi Abdurrahman başta olmak üzere Alplar Osman'a bu çatışmalarda büyük destekler vermişlerdir. Osman Gazi'ye dinsel ve moral desteğiyle ahiler vermiştir. Özellikle Osman Bey'in ikinci eşi Bala Hatun'un babası Şeyh Edebalı ona danışmanlık etmiştir. Ermeni Beyliği muharebesinde yenilen Osman'ın yeğeni Bay Hoca da bu muharebede şehit düşmüştür. Bu olaydan sonra Osmanlı ilk halifetini gerçekleştirdi. Osman Bey ve üç yüz kişilik askerleriyle Kulucahisar'a bir gece baskını düzenlemiş ve bu kaleyi eline geçirmiştir. Bir ipekçilik ve demircilik merkezi olan Bilecik Kalesi'nin eline geçmesiyle Osman Gazi'nin yetmiş yıllık hayatının üçüncü evresine girmiştir. Osman'ın son neferi Bursa kentine karşıdır. Orhan da bu seferde babasının yanındadır. Bursa'da zafer Osmanlılar içinde son derece hayati bir rol oynamıştır. Osman bin iki yüz doksan dokuz yıllarında gelindiğinde oldukça güçlenmiş ve düşmanları da artmıştır. Bu düşmanlarından Bilecik Tekfur'u ona tuzak kurup öldürme bile çalışılmıştır. Osmanlı Devleti'nin kuruluşu. Osman Gazi hangi tarihte ileride Osmanlı Devleti olarak güç birliğini kurduğu tarihçiler arasında tartışılmalıdır. Ancak Kulucahisar ve Karacahisar kalelerini fetihlerini takiben bin iki yüz doksan dokuz kuruluşu olarak kabul edilir. Osmanlı'nın ilk başarısı da Köprülühisar Beylik güçlerinin ele geçirilmesidir. Osman Gazi son yıllarda yaşının ilerlemesiyle birlikte gut hastalığına yakalanmış ve oğlu Orhan'ın başına geçmesine izin vermiştir. Osman'ın ne zaman öldüğü tam olarak bilinmemektedir. Ancak bin üç yüz yirmiden sonra olanların tarihçilerin altından Osman Bey'in ismi geçmekteydi. Osman Gazi'nin eşleri Malhan Hatun, Bala Hatun olarak ikiye ayrılır. Osman Gazi'nin çocukları ise Orhan Bey, Pazarlı Bey, Çoban Bey, Hamit Bey, Alaaddin Bey, Melik Bey, Savcı Bey, Fatma Sultan idi. Allah gani gani rahmet eylesin.